Şöyle söyleyeyim, bir defa bizim nas dediğimiz, nas dediğimiz bir şey var. Nedir bu nas? Bunlar Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. Kur'an-ı Kerim'in emirleridir, yasaklarıdır. Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. Kur'an-ı Kerim'in eğer bir emri varsa bunu kıyamet gününe kadar değiştirmek asla mümkün değildir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim bir konuda yasak koymuşsa bu konuyu kıyamet gününe kadar değiştirmek asla mümkün değildir. Asırlar ne kadar geçerse geçsin, çağlar ne kadar geçerse geçsin, Kur'an-ı Kerim'in hükümleri kıyamet gününe kadar geçerlidir. Burada bir şüphe yok, burada bir tereddüt yok. La tebdile li kelimatillah. Bu manada Allah'ın kelimelerini tebdil etmek, değiştirmek yoktur diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ve e, bu konuda tahrif yapmak, yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini tahrif etmek, değiştirmek, asıl manalarından uzaklaştırmak ve bunları yeniden yorumlamak asla mümkün değildir. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin emirlerini, Peygamber Efendimizin yasaklarını da kıyamet gününe kadar değiştirmek mümkün değildir. Bunlar yoruma kapalıdır. Bunlar nas olduğu için bunlar yoruma kapalıdır. Efendim bunun dışında alimlerin içtihadıyla olan hususlar, e, diyelim ki misal İmam-ı Azam'ın, İmam Şafii'nin, İmam Ahmet bin Hanbel'in, İmam Malik'in veya benzer alimlerin görüşleri ise, yani e, Kur'an ve sünnetin dışında bir takım içtihadi görüşleri ise e, bunlar da belki zamanla e, bir takım yorumlamalar e, olabilir. E, bunlar e, Kur'an'ı değiştirmek ya da İslam'ı değiştirmek değildir. E, mesela bunlara bir işte örnek verecek olursak, e, diyelim ki eskiden hani de, e, şöyle diyeyim, e, güneşte ısıtılan bir suyla abdest almak mekruh mudur? Mekruhtur. Yani bizim fıkıh kitaplarımızda bu der ki güneşte ısıtılan bir suyla abdest almak mekruhtur.
Evet.
Şimdi bakın, bir de günümüzde ne var? Güneş enerjisi var. Peki güneş enerjisiyle ısıtılan suda abdest almak mekruh mudur? Bu mekruh değildir.
Direkt temas yok.
Ha, direkt temas yok burada. Şimdi bu güneş suyuyla, güneş enerjisiyle ısıtılan bir suyla abdest almak mekruh değildir demek e, nedir? Yeni bir içtihattır. Yeni bir içtihattır.
Evet.
E, bu e, efendim e, güneşte ısıtılan suyla abdest almak mekruhtur. Kalk, kalkıp da buraya ne yapmak? Benzer e, konumundan dolayı bu da mekruhtur demek doğru değildir. Hani bu gibi konularda, e, değişen konularda e, şeyler olabilir. Mesela bir örnek daha vermek istiyorum. İşte bir insan sokakta bir şey yediği zaman e, denilirdi ki bunun şahitliği kabul değildir.
Sokakta bir şey yiyip içtiği zaman bunun şahitliği geçerli değildir.
İlginç.
Ama günümüzde sokakta yemeyen içmeyen mi var? Yani ben de dahil olmak üzere. Bazen bir simit yiyoruz. Bazen sokakta bir su içmiyoruz mu?
Evet.
İçiyoruz. Sokakta bir meşrubat içmiyoruz. Su içmiyoruz mu? Veyahut da çok sıkışık olduğumuz zaman da mesela elimize alıp affedersiniz bir döneri yemiyoruz mu? Şimdi bizim şahitliğimiz geçerli değil mi? He, bunlar Nas'a dayalı olmayan, yani ayet ve hadislere dayalı olmayan, örfe dayalı olan şeylerdir. İçtihada dayalı olan şeylerdir. Bunlar da zamanla bir takım şeyler olabilir. Tekrar ediyorum. Kur'an'ın aslı veya Peygamberimizin emir ve yasakların aslında asla bir değişiklik söz konusu değildir. Bunun dışındaki içtihadi konularda zamanla bir takım değişimler olabilir. Bu İslam'ı değiştirmek, Kur'an'ı değiştirmek değildir. Ha, bazı insanlar var, seyircimiz belki onun için soruyor. Bazı insanlar var, ayetleri de değiştirmek istiyorlar. Onlar hadisleri de değiştirmek istiyorlar. Ona en başta karşı olan, şiddetle karşı olan benim, biziz, hepimiziz. Bunlara da şiddetle karşı durmamız gerekiyor. Yani ayet bir konuda açıksa açıktır. Biz bunun nesini evet. değiştireceğiz? Yani bu çağımıza uymuyor diye bunu değiştirebilir miyiz? Bunu değiştiremeyiz. Yani örnek verecek olursam, hırsızlıkla ilgili bir ayet varsa biz buna iman ettik mi? İman ettik. Bugün bu uygulanmıyor diye kalkıp da bunu başka bir şekilde yorumlamak, bunun yerine efendim hapis cezası da yeterlidir. Kur'an-ı Kerim'in e, hikmetine bu da uygundur. Önemli olan hırsızlık cezasını efendim hırsızları caydırmaktır vesaire. Bunlar tamamen safsatadır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. İslam'a aykırı olan hususlardır. Bu şekilde tahriflere tabii ki hepimizden, hepimiz bir, birden karşı olmamız gerekir. Bunlar evet. Caydırıcılığı da söz konusu değildir. Mesela geçen de ben bu programda Ramazan ayında söyledim. dokuz yaşındaki bir çocuk dört yüz elli kere hırsızlık yapıyor. dört yüz elli kere bu adamı polis yakalıyor, sabıkası var, yakalıyor, bırakıyor, yakalıyor, bırakıyor. Niye çocuk yakalıyor, bırakıyor? Polis ne yapsın zavallı? Yani kanunda öyle diyor işte, küçük çocuk oldu mu bırakıyor vesaire. Esas gidip onun anasını babasını yakalamak lazım. Yani bu çocuğa sen niye bunu yaptırıyorsun diye bir çocuk, dokuz yaşındaki bir çocuk hırsızlıktan ne anlar? Başkasının malından, emeğinden ne anlar? E bu, bu gibi konularda kalkıp bizim bir takım büyük hocalarımız bile, büyük hocalarımız bile, çok büyük hocalar, bazılarımızın nazarında gözümüzde büyüttüğümüz e, çok hocalarımız bile kalkıp e, günün şartlarına göre efendim bu zamanda bu uygulanmaz, e, efendim e, Peygamberimizin zamanında evet öyleydi ama bugün bunu şöyle uygulamak lazım, böyle uygulamak lazım diye bunlar, çok özetle söylüyorum, kendini Allah yerine koyuyorlar. Kendini peygamber yerine koyuyorlar bunlar. Bir kimse kendini Allah yerine koyarsa Bir kimse kendisini peygamber yerine koyarsa bunun hükmü nedir? Bunu seyircilerimiz çok iyi takdir ederler. Cenab-ı Allah da yarın onlara sorar. Benim yerime kendini nasıl koydun diye bunu sorar. Peygamber Efendimiz de nasıl oluyor da beni e, benim yerime koyuyorsun kendini diye ona sorar.